En güzelini bizim ufaklık yaptı zaten baksana.
Aman sus ya, burnumun direği sızlıyor. Ya baban nasıl oldu da izin verdi oralarda kalmasına, hala aklım almıyor.
Aa, babam nerede gerçekten ya? Sabah içtimasını da almadı.
İadeyi ziyarete gitti Efe'ye. Nerede kalıyormuş, nerede yatıp kalkıyormuş bir bakacakmış.
Allah Allah. Babamda da son günlerde bir değişiklikler var ama hayırdır bakalım. Bana da bu işle ilgili falan hiçbir şey söylemiyor yani son birkaç gündür.
İlla demesi mi lazım? Ben de bir şey demiyorum ama bu işe bir çözüm bulman lazım artık.
Anne sen yapma bari ya.
Oğlum ben değil. Benim emeğim ölene kadar helal hoş olsun size. Ama bak kız isteyelim diyorsun. Anası babası oğlunuz ne iş yapıyor diye sorduğu vakit ne cevap vereceğiz? Ne oldu? Şimdi dank etti kafana değil mi? Hı.
Asıl sana ne oldu Şükran Hanım? Bu Efe Hazretleri müsaade etmeden hani kız istenmiyordu.
Orası öyle, fikrim değişmedi. Hala ne dediysem o.
Senin bu oğlun hiç baş göz olmasın zaten.
Ömrü billah kardeşinle yüz göz olacağına evde kal baş göz olma daha iyi oğlum. Anladın mı beni? Hadi bir an önce bitir kahvaltını. Dünya kadar işim var benim.
Ama mübarek olsun. Bir işsiz biz kaldık zaten şu evde.
Çok konuşma.
Aa, çocuklar hiçbir şey yememişsiniz daha. Aşk olsun.
Ya çok sağ olun Ayşe Hanım teyze ama biz artık kalkalım. İşe de geç kaldık zaten.
Ama kurabiye yaptım size. Ne olacak bunlar?
Ya zahmet etmişsiniz ama biz tıka basa doyduk, sağ olun.
Evet, biz kalksak iyi olur.
Aslı, senle biraz konuşabilir miyiz? Hatta mümkünse yalnız.
Aa, Denizciğim gel içeri de sana bunları paket yapayım. Acıkınca yersiniz. Ha?
Yok Ayşe teyze, ne gerek vardı, sağ olun.
Ay, olur mu oğlum? Şimdi Osman Bey bunların kokusunu aldı. Eğer yanınıza koymazsam gelir bunları lüp lüp yutar. Aman başıma iş aldırmayayım. Gel çocuğum içeri.
Peki. Ya sizin işiniz uzun mu?
Bilmem. Konuşmak isteyen o.
Sen önden git Deniz. Biz arkadan geliriz.
Çok çalışkan bir oğlum var Salih. Yani diğer çocuklar da öyle ama Efe'de adeta başka bir şey var.
Ne gibi?
Yani çalışmaya acıkmış gibi. Hiç böylesini görmedim. Eğer birkaç yıl daha her işinde böylesine azimli olursa çok kısa bir sürede çok büyük bir adam olur benden söylemesi.
Biz de biliyoruz oğlumuzu herhalde. Senin hariçten gazel okumana gerek yok.
Eminim biliyorsundur Salih. Peki Efe biliyor mu onun hakkında neler düşündüğünü? Bence Efe'nin en büyük derdi senin gözüne girebilmek. Yani arada sırada da olsa takdir görebilmek.
Kusura bakma, karışmak gibi olmasın ama en son ne zaman aferin dedin oğluna?
Peki ya sen? Bu kadar dürüst oldun mu oğluna?
Hiçbirimiz mükemmel değiliz Salih. Ama arada sırada da olsa hatalarımızı görmek, onları kabul etmek de ayrı bir erdem olsa gerek. Haksız mıyım?
Al çocuğum. Aa yok yok, sana bir poşet vereyim.
Bir sürü zahmete girdiniz Ayşe Hanım teyze, ne gerek vardı?
Güzel evladım. Senin Mine için yaptıkların karşısında iki ölçek undan kurabiyenin ne önemi var? Dışarıda biraz geçiştirerek söyledim ama o gece sana gerçekten haksızlık etmişim. Annenle baban seninle ne kadar gurur duysa az. Affet bizi oğlum.
Estağfurullah, ne yaptık ki? Sonuçta resimleri aldık. Ama bir yandan da her şeyi elimize yüzümüze bulaştırdık. Keşke daha sessiz sedasız halledebilseydik ama artık oldu bir kere.
Deniz, sana bir şey soracağım. Ya bu olan bitenden sonra biraz ayıp olacak ama.
Cevaplayabileceğim bir şeyse buyurun sorun tabii.
Bu yani o resimler dört bir yana saçıldı dediniz. Yani onlardan bir tanesi uçmuş da bir yere takılı kalmış olamaz mı? Hepsini topladığınızdan emin misiniz?
O konuda içiniz rahat olsun. Sırf ben değil, oteldeki arkadaşlar da yardım ettiler. Didik didik ettik her tarafı.
Onlar da mı gördü resimleri?
Gördüler tabii ama hepsi sıkı sıkı tembihliler. Dün gece onlar için büyük bir sır olarak kalacak. Ben de konuştum, siz hiç merak etmeyin.
Neymiş benimle önemli konuşacağın konu?
Bak Aslı, yani ben gerçekten seni anlamaya çalışıyorum. Yani tamam, benim için yaptıklarını düşününce çok güzel. Ama bir yandan da hiçbir anlam veremiyorum.
Farkındaysan bana mektubumu geri verdiğinde ben de sana aynı şeyleri söylemiştim.
Ne söylemiştin?
Ya dinlememişsin bile ya.
Ay üf, tamam Aslı ya, ne söylemiştin?
Bana bu iyiliği neden yapıyorsun demiştim. Ben de o zaman anlam verememiştim senin yaptıklarına. Tıpkı senin şimdi anlam veremediğin gibi.
Ha yani şimdi sen de bana...
Hayır Mine, korkma. Yani bu sonradan senin aleyhine kullanacağın bir iyilik değil. Ben sadece senin yerine kendimi koydum, o kadar.
Ya ama anlamıyorum neden?
Çünkü Mine, çünkü ben bir insanım. Ya bu durumda da anlaşılmayacak bir şey yok işte. Ya bir insan olarak kendimi senin yerine koydum. Ve aramızda onca yaşanan şeye rağmen tüm bunlara seyirci kalamazdım.
Ha yani bütün bunları bir insan olduğun için yapıyorsun öyle mi?
Evet, neden şaşırdın?
Yani benim yaşadığım yerde de insanlar vardı. Ama hiç böyle yapmadılar.
O zaman buradakilerin kıymetini bilsen iyi olur.
Yani kendim için söylemiyorum. Ailen için, özellikle de Deniz için. Deniz seni gerçekten çok sevdi. Biraz ona layık olmaya çalış.
Yani bunu gerçekten inanarak mı söylüyorsun Aslı?
Deniz senden daha iyi tanıyorum.
Ay kusura bakma ama ben de erkekleri senin Deniz'i tanıdığından daha iyi tanıyorum.
Ne demek bu?
Evet, her erkek gibi Deniz'in de başını döndürmüş olabilirim ilk zamanlar. Ama onun aklında hep bir başkası vardı.
Nasıl yani bir başkası?
Yani biraz düşünürsen anlarsın. Hem madem bu kadar sağlam bir insansın, o zaman hemen pes etme. Ben de karşımda daha dişli bir rakip görmek isterim.
Ne demek şimdi bu?
Hiç, sadece bir dost tavsiyesi.
Ne yapıyoruz bugün? Fethediyor muyuz Urla'yı?
Aman Yılmazcığım, senin de askerlik günlerin aklına geldi galiba. Şöyle bir plaja gidelim, denize girelim, güneşlenelim değil mi?
Kusura bakmayın ama ben öyle bütün yaz güneşin altında Malaka prensi gibi yatamam. Cilt kanseri olacaksınız. Önünüzü arkanızı çevire çevire yakarak.
Aman babacığım, yani tartışmayın. Ya şimdi böyle enteresan bir işler var. Öyle bir yere gideriz. Annem denize girer, güneşlenir. Sen de şöyle serin serin oturursun barında.
Gönülcüm, senin burada bildiğin bir yerler var mı?
Ya var aslında ama...
Ne aması?
Ya benim bir öğrencim çalışıyor orada. Şimdi öyle gitmeyelim biz.
Nesi varmış kızım işte. Öğrencin çalışıyormuş. Bakarsın içkilerde indirim de yapar bize.
Aman baba. Ya onun orada yapacağı tek şey bizim yüreğimize indirmek olur. Yani başka bir yere gidelim ama pek de bir yer bilmiyorum burada.
Gönülcüm, senin buralarda tur şirketi yok mu? Bir rehber kiralasak bize güzel yerleri gezdirse.
Günaydın efendim. Nasılsınız bugün?
Aha işte seninki geldi.
Aman Yılmaz, nereden kızımınki oluyormuş?
Kızınki demedim yahu, seninki dedim. Sor bakalım bugün de servise çıkıyor muymuş? <laughs>
Hoş geldin Metin. Hayırdır?
Annem öyle ufak tefek bir şeyler yapmış. Sarma, keçi ayağı. Öyle hoş geldiniz babında. Çok da selamı var.
Sağ olsun evladım. Sen de böyle her gün geliyorsun, gidiyorsun, yoruluyorsun. Hani işinden oluyorsun, laf olmasın sonra.
İş.
Sahi ya, sen ne iş yapıyorsun evlat? Nasıl geçiyor buralarda hayat?
Merhaba.
Merhaba. Aa, nasılsınız? Hatırladınız mı beni? Kardeşinize elbise almıştınız. Hani şu beyaz olan.
Aa evet de...
Ben satmıştım. Geçen hafta burada çalışmaya başladım. Nasıl? Beğendi mi kardeşiniz elbiseyi?
Aa, evet. Çok beğendi de ben aslında şey için gelmiştim.
Anladım. Şimdi size bir şeyler bakacağız. Buyurun yardımcı olayım. Güzel modellerimiz var.
Yo ben... Ya ben aslında iş arıyorum. Bana uygun bir işiniz var mı?
Olmaz kızım, sağ ol.
Ama hani dışarıya yazmışsınız ya bulaşıkçı aranıyor diye, ben onun için gelmiştim.
Öyle de bak burası sana göre bir yer değil. Sen kendine daha münasip bir yer bakmalısın. Hadi kızım, Allah işini rast getirsin.
Aha, Bobby Ewing de geldi. Hadi bakalım ne yapacaksın Efe. Oo birader, hayırdır ya? Ne oldu, çok mu susadın? Atmışsın kendini hemen bara.
<laughs> Yok be oğlum, ne susaması? Çekimleri çok merak ediyorum.
Çekim mi, ne çekimi?
Yuh be oğlum, dün buraya gizli kamera yerleştirmedik mi beraber? Ne adamsın ha.
Ha o değil mi ya? Oğlum ben işte plajı küremekten, şemsiye inip kaldırmaktan onu tamamen unutmuşum.
Neyse neyse, gel işe başlamadan şunlara bir bakalım, çok merak ediyorum. Ha bak bir de burası güzel çıkmış da tamamsa bana yeni bir yer bulman lazım.
Yeni bir yer mi? O niye?
Benim bir de farklı açılardan almam lazım görüntü.
Farklı açı diyorsun ha? Bak ben hiç öyle düşünmemiştim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.